Arkadaşlar, Minecraft bozuldu. Bakın. Minecraft bozuldu. Bakın, buraya gittiğimde yağmur yağıyor. Bakın. Yağmur yok. Güzel çekemiyorum, pardon. Minecraft bozuldu gerçekten. Bak, buraya geldiğimde yağmur başlıyor. Minecraft'ı bozdum, bakın arkaya geliyorum. Siz yağmuru görüyorsunuz. Yağmuru gördünüz. Ben şimdi arkaya geliyorum. Bakın, yağmur gitti. Yağmur gitti. Minecraft bozuldu. Bakın, Minecraft bozuldu. Ben bunu da bugün yükledim. Bakın, inanmıyorsanız yine gösteriyorum. Berat, Minecraft bozuldu.
Gel.
Değil mi?
Vallahi.
Bakın. Bakın, yağmur yine başladı. Bu çimene gittiğimde neden çölde yağmur yok? Hadi görüşürüz. Bu video birazcık fazla oldu.